Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft videosunda tek blok tahta videosu çekiyoruz. Evet, ilk bölüm olması şartıyla tek bloğun üzerindeyim ve zor zor çıktım buraya arkadaşlar. Şuraya, şu halime bak anasını satayım be. Evet. Bu yeni serimiz arkadaşlar. Biliyorum çok serimiz oldu ama arkadaşlar bir serimizin tutması diğer serilerimizin tutmamasıyla ilgili hiçbir şey, ne diyorum. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şu an anlatayım. Tek bloğumuz var yani. Tahtanın üzerinde yürüyebiliyorum arkadaşlar. Bak buraya koydum, artık bu bloğumuz da var. Buraya koydum, artık bu bloğumuz da var. Ve şu şeylerimizi almak zorundayım arkadaşlar. Şöyle hafiften alayım diyeceğim ama alınmıyor lan. Oğlum bunlar niye gelmiyor bana geri? Dur dur, halledeceğim. Tamam, hallettim. Şu kendimi güvence altına almam gerekiyor. Tamam, şu an iyiyim arkadaşlar. Düşersek var ya oyun biter. Evet, bitmemesini istiyorum yani. Burayı her yerini tahta yapacağım arkadaşlar. Ve şu anda gördüğünüz üzere civarda ağaç yok. Bir üstümde var. Evet, şunu bir kırayım. Geçenlerde arkadaşlar videoyu yine durdur kapat durdur kapat yaparken arkadaşlar yine yanlışlıkla şey çekmişim. Bu sefer altıma görüyorsunuz ekranı büyük ihtimalle şey yaptım. Oğlum zıplayamıyorum. Ekranı şey yaptım, artık buradan inceleyebiliyorum. Durdurduğum vakit şöyle gözüküyor arkadaşlar. Size gözükmedi. <laughs> Evet, bu serinin devam etmesi için beğeni at. Evet, biliyorum videolarım tutmuyor ve beğeni atılmıyor. Ama sen atacaksın, ben biliyorum. Evet, şu an çok zor bir yerde başladık. İlk gördüğüm ağaca geldim, böyle çıktım ben. Dana gibi, keşke bir daha büyük ağaçların olduğu yere çıksaydım. Şu kamera şeyi de bir yaklaştırayım, evet. En yakın ağacımız arkadaşlar şurada. Görebiliyor musunuz? İşte oraya gitmemiz gerekiyor. Lan düşüyordum az daha. Durun bir. Yanlış şeye bastım. Dur. En yakın ağacımız arkadaşlar orası dedim. Nasıl gideceğiz? Bunu kıracağız. Bunu kıracağız. Bunu kıracağız. Önümüze alacağız. Böyle yavaş yavaş ilerleyeceğiz yani. Birazcık saatimizi alabilir. Evet, bayağı bir saatimizi alabilir. İnşallah oraya ulaşacağız. Daha başka şey, oyunu bitirme amacımız arkadaşlar. Bakalım kaçıncı bölümde bitireceğiz. Bunun daha çoğunu istiyorsanız arkadaşlar beğeni atıp abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar ben bunları kırdım ama üzerlerime gelmiyor. Gele gele sadece bir tane geldi. Lan var ya, keşke ben toprağı üzerinde yürüme yapsaydım. Bu ne ya? Tahta da çok zor.
Ama başaracağım arkadaşlar. Ben ta oraya gideceğim. Yani inşallah. Evet arkadaşlar, bir hainlik yapıp yere inip almadım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Şu lan anlanın ki video bitti lan. Minecraft tarihinin en kısa serili videosunu yaptığım için kendimi tebrik ediyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizlere veda ediyorum arkadaşlar. Ve şunu da belirtmek isterim. Minecraft cezalı parkur videosu gelsin istiyorsanız arkadaşlar beğeni atın. Hoşçakalın. <laughs>